Merhaba sevgili kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on sekiz Eylül haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu kova olan tüm kova burçları, enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. <laughs> Kart düştü. Demek ki bu hafta çok güçlü olacaksınız. Alalım hadi madem öyle. Evet. Güçlü bir başlangıç, güçlü bir haftaya başlıyorsunuz. Enerjiniz yüksek, kendinizden emin, kendinizi bilen bir kişilik olarak başlayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu kart da kendisini fırlattı gibi ama tam elime gelmedi. O yüzden almak istemedim. Azize kartıydı. Bir şeylerin de farkındasınız belki de. Bir şeyleri biliyorsunuz. Bu hafta olacak her şeyi biliyorsunuz. Belki de bilinçli bir, hem bilinçli hem de güçlü bir haftaya başlıyor olabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Çok karıştırdık. Ayrıca bu kart Aslan Burcu'nu da temsil eder. Sizin karşıt burcunuz. Belki böyle bir arkadaşınızla birlikte bir şey yapacak olabilirsiniz. Bir güce gelecek olabilirsiniz. Yakın bir arkadaşınız, tanıdığınız varsa. Evet. dört. Evet, güç kartıyla başlamıştık. Para yedilisi. O Joker. O dünya kartı. Kupa şövalyesi. Değnek sekizlisi. Para kralı. Değnek dörtlüsü. O imparator ve kılıç beşlisi. Evet sevgili kovalar.
Bu hafta az önce dediğim gibi böyle çok güçlü bir haftaya başlıyorsunuz. Her neye başlıyorsanız, dediğim gibi Aslan Burcu bir arkadaşınızla da birlikte bir proje hazırlayabilirsiniz. Birlikte bir şeyleri düşünüp konuşup bir şeyleri yapmaya çalışabilirsiniz. Ondan bir akıl alabilirsiniz. Evet, bir şeyleri çok denemiş olmalısınız. Şu an dinleniyorsunuz, düşünüyorsunuz gözüküyor. Yalnız o kadar enerjiniz yüksek, o kadar güçlüsünüz ki yani e, tamam dinleniyorsunuz ama öyle yorgunluk dinlenmesi değil. Ne yapabilirim? Hayatıma yeni bir başlangıç için, kendi dünyamı yenilemek için ne yapabilirim düşüncesi bu sevgili izleyicilerim. Bakın kartımızda diyor ki onu yapmışsın, onu yapmışsın, onu yapmışsın. Hani yapabileceğin her şeyi yapmışsın, denemişsin, yerine oturtmuşsun aslında bütün taşları. Son bir tane önünde taş kalmış. Yani bu e, bir satranç gibi düşünün veya da bir yani oyun gibi düşünün. Bir tane yerleştireceğiniz tam son bir tane kalmış. Onu da yaptığınız zaman şu an düşünüyorsunuz. Dediğim gibi belki Aslan Burcu bir arkadaşınızla ya da e, çok güçlüsünüz. Belki düşünceleriniz çok güçlü. Güçlü bir adıma başlayacaksınızdır. Belki de hani Aslan Burcu bir arkadaşınız yoksa tabii ki. Evet, son bir adım kalmış şu an düşünüyorsunuz. Onu da yaptıktan sonra sıfırdan bir hayata başlayacaksınız. Dünyanızı yenileyeceksiniz. Yeniden bir yaşantı, yeniden bir hikaye, yeni bir yere yere değişik, yani yeni bir şehir değişikliği, yeni bir e, belki ülke değişikliği, yeni bir dünyanızı değiştireceğiniz bir yenilik olacak. Belki yeni bir iş değişikliği yapacağınız gözüküyor. Ve duygusal olarak tatmin olacağınız, yani kendinizi mutlu hissedeceğiniz e, bir şeyler istiyorsunuz hayatınızda. Bunun için çabalıyormuşsunuz zaten ve bunu başaracaksınız gözüküyor. Evet, çok şey havada kalmış. Yani her şeyi denemişsiniz. Zaten burada da gözüküyordu çabaladığınız konusu. Hep havada kalmış, hep havada kalmış. Bir türlü e, burası gibi hani bir şeyleri denemişsiniz, yerleştirmişsiniz ama bir türlü tam olduramamışsınız. Ama kartlarımız da zaten diyor ki zaten çok güçlüsün. Zamanını bekle, oldurmaya çalışma bir şeyleri, akışta kal. Sakın zorla hemen olsun, bir anda olsun, çabucak olsun. Artık ben mutlu olmak istiyorum. Artık ben bu hayattan sıkıldım, bunaldım. Bu yaptığım işten veya bu hayatımdan veya bu işimden veya da bu düşüncelerimden sıkıldım dediğinizde aniden hareketten uzak durun. Olur mu sevgili izleyicilerim? Ee, hani aniden kalkarsanız düşünmeden yanlış yollara girebileceğiniz gözüküyor. Evet, e, bazı da böyle E, iş yeri, dünyanızda bir iş yeri alacaksanız bazı kişiler sizi e, kandırabilir. Bazı şeyleri yalan söyleyebilir. Böyle alma satma işlemlerinize dikkat edin, olur mu? Bakın burada kılıç beşlisi çıkmış. Yalan söyleyecek şekilde. Hani e, bir şeyleri sahte gösterebilir. Olmayan bir şeyleri varmış gibi gösterebilir. E, sizi manipüle edebilir. Haklıyken siz haklısınız ama sizi haksız durumuna düşürebilir. Elinizden bazı şeyleri kaybedebilirsiniz. Sizin gözünüz, elinizdekilerine gözü dikmiş olabilir birileri. Böyle dünyanıza alacağınız her ne konusuysa bakın kendi bildiğinizden şaşmayın, iyice öğrenin. Yapmanız gereken her neyse şurada bir iş başlatacağınız gözüküyor. Güzel para getirisi olacak bir işe başlayacaksınız. İşinizde aslında çok mutlu olacaksınız ama dediğim gibi imzalı konulara veya da anlaşma yapacağınız insanlara çok çok dikkat edin. İşte dediğim gibi biraz elinizdeki malları tamamen de alabilirler. Çok çok okuyun, çok çok dikkat edin. Yanınızda mutlaka bir bilirkişi olsun. İmza atacağınız konularınızda belki ev alacaksınız, belki ev satacaksınız, belki iş yeri, belki alacaksınız, belki iş yeri satacaksınız. Bu konularda alma satma işlerinde mutlaka dikkat edin. Gözünüzü çok açacağınız bir hafta. Bu hafta öyle bir şey düşünüyorsunuz çünkü sıfırdan bir şeye başlamayı düşünüyorsunuz. Kendinizi tatmin edeceğiniz bir şeye. Hani çok da güzel fırsatlar var. Bu değişimden korkmayın. Güzel bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız. Öyle harika bir değişim dönüşüm olacak ki hatta aileniz bile çok mutlu olacak. Eğer evliyseniz hem çocuğunuzdan hem eşinizle beraber aldığınız kararlar öyle sizi mutlu edecek ki bu evliliğinize de yansıyacak. Evliliğinize de çok mutlu olacağınız gözüküyor. İlerleyen zamanlarda daha daha bu yaptığınız, hani ne adım atıyorsanız belki bir ev alıyorsunuz, belki de bir işinizi değiştiriyorsunuz. Yani sıfırdan başladığınız bir hayat hem eşinizi hem çocuklarınızı mutlu ediyor. Siz de mutlu olduğunuz gibi evlilik hayatınıza canlılık gelecek, mutluluk geleceği gözüküyor. Herkesin bu durumdan mutlu olacağı gözüküyor. Bu yapacağınız başlangıç, alsatlar her neyse sadece şu imzalı konulara dikkat edin, olur mu? Evet, bu genel açılımınız böyleydi. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım ne diyecekler. Hani güzel fırsatlar var. Sakın değerlendirmemezlik yapmayın. Yalnız yanınızda mutlaka bir bilir kişini alın, olur mu sevgili izleyicilerim? Güzel bir patron olacağınız, harika bir e, gelir elde edeceğiniz, güzel bir işinizin de olacağı gözüküyor. Şimdiden tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum. E, yalnız imzalara çok çok dikkat edin diyorum. Bu uyarımı dikkate alın, olur mu?
Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Şu çok mu yan dönmüş? Hava sekizlisi. Savaş arabası. Ateş olması. Evet, kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma. Kendinizi belki kapana sıkışmış gibi hissedebilirsiniz iş konusunda. Bir türlü işin içinde, işin içinden çıkamıyorum. Bu iş yerinden çok sıkıldım. Bir an önce başka bir iş değiştirmek istiyorum. Önümü göremiyorum. Bir türlü bir çıkış yolu bulamıyorum. Yani o kadar daraldım ki artık bir yol istiyorum, bir çözüm yolu istiyorum diyorsunuz ya. Aslında o sizin içinizde, içinize dönün, çıkış yolunu bulacaksınız diyor ama burada kartlarımızı da unutmayın. Aniden hareketlerden uzak durun. Böyle e, sindire sindire yapın işinizi sevgili izleyicilerim. Bir göz yanılması olabilir. Çünkü o kadar bunalmışsınız ki artık e, bir an önce artık kurtulmalıyım bu iş yerinden. İşimi bırakmalıyım veya iş yerimi değiştirmeliyim. Biraz dinlenişe geçmeliyim, artık çok yoruldum dediğiniz bir dönemdeymişsiniz. Öyle gözüküyor. Biraz dikkat edin olur mu sevgili izleyicilerim? Yeni bir işe başlamadan yeni bir işinizi bırakmayın. Ve de hatta eğer ki yeni bir iş kuracaksanız dediğim gibi imzalı konularınız o kadar önemli ki. Yani bir anda her şeyinizi de kaybedebilirsiniz. Bir anda fazlasıyla da kazanç elde edebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Göz yanılgısına dikkat edin. Mutlaka yanınızda bir bilirkişi olmasına özen gösterin. Savaş arabası önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Evet, önemli bir başarıya imza atacağınız gözüküyor bu hafta. Artık çıktığınız yolda o kadar başarılı olacaksınız ki. Bakın sıfırdan bir başlangıç yapacaksınız. Yeni bir yola gidiyorsunuz. Belki iyi, güzel bir işinizi değiştiriyorsunuz. Sabredin, güzel bir iş var ama sabredin olur mu? Siz kovalar belki sabredemeyebilirsiniz biraz ama hani değişikliği seviyorsunuz. Biraz daha sabredin ya da mutlaka yanınızda yeni bir şeylere başlayacağınız zaman birini bulundurun sevgili izleyicilerim. Ve toplumda tanınma diyor. Artık insanlar tarafından daha çok tanınabilirsiniz veya sosyal medyada bir işiniz varsa sosyal medyada tanınır olacağınız, tanınır olacağınız, görünür olacağınız bir haftaya giriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ateş onlusu çıkmış, çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayal, hayat dengesini kaybetti, stresli ilişkiler, sağlık sorunları. Evet, bu sıralar sağlık sorununuz olabilir. Bunun kaynağı da iş olduğunu söylüyor. Ee, hani nasıl desem, ee, Bir kronik rahatsızlıklarınız tetikleyebilir. Sağlık, e, sağlık, sağlıktan dolayı e, bir ameliyat çıkabilir aniden. Buna çok dikkat edin. Çünkü o kadar stres yapmışsınız ki artık her şeyde gerildiğiniz için bu rahatsızlıklar bir bir çıkabilir. Bu e, biraz sakin olun, olur mu sevgili izleyicilerim? Kendinizi böyle dinlendirecek, kendinize zaman ayıracak e, vakit, yani vakit ayırın, zaman ayırın. Çünkü çok fazla geriliyorsunuz, biraz sıkılmışsınız. O yüzden hani e, bu yüzden biraz dikkat edin. E, ortaklık işiniz olabilir, ortağınızdan sıkılmış olabilirsiniz artık, ya çalıştığınız patronlarınızdan sıkılmış olabilirsiniz. E, bir yerlerden yani çok bir sıkıldığınız gözüküyor. Bunlardan kurtulacaksınız, nefes alacaksınız. Biraz dikkat edin. Bir de e, böyle bankadan bir şeyler, bir para çekme işlemleriniz olabilir. Para alma, para yatırma, buna da dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Güzel bir fırsat var, değişim, dönüşüm gözüküyor ama maddi konularda da hani güzel gelişmeler, gelişmeler olacak bu hafta. Yalnız dikkat etme, çok çok dikkat edin bu imzalı konularınıza. Ee, Perşembe günü, sanki çarşamba perşembe günü çok güzel, uygun da gözüküyor. Ee, bu arafta kalan, hani arafta kalmalar, artık bundan bunalmışsınız. Hep arafta kalmaktan bir türlü e, bir bir şey yoluna giremediği için yani sabredin. Bakın çok fazla söylüyorum ama sabredin, çok az kalmış. Hayatınızda öyle güzel gelişmeler olacak ki sadece acele etmeyin. Ee, eğer acele ederseniz bakın para geldiği gibi gidebilir. Bir anda görmeyebilirsiniz. Çünkü burada manipüle edecekler sizi demiştim. Unutmayın. Bütçenizi iyi ayarlayın. Gelirlerinizi, giderlerinizi dengeleyin. Yanlış hesaplamalardan kaçının. Çok güzel sürpriz haberler var. Belki de sürpriz yolculuklar var. Araba kartıyla iş konusunda e, güzel yolculuklar yapabilirsiniz aniden, ama belki evle ilgili, hani belki ev alacaksınız, e, belki de iş yeri alacaksınız. Bu konularda öyle güzel bir çözüm yolu bulacaksınız ki çok güzel çözüm yolu bulunuyor. Ama çok çok dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, e, çok güzel bir hafta diliyorum size. Çok çok uzattım ama bu haftanız çok önemliydi. E, bu imzalı konularınıza lütfen dikkat edin. Acelelikten, çok sıkıldığınız için acele karar vermekten, alma satma işlerinden dikkat edin. Çok çok dikkat edin. Son kez <laughs> söylüyorum, uyarıyorum. O yüzden e, hani acele kararları vermemeye çalışın. Böyleydi sizin bu haftaki yorumunuz sevgili izleyicilerim. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir ve umarım sizlere bir öngörüde bulunur. Umarım da sizi çok sıkmamışımdır sevgili izleyicilerim. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum ve harika bir hafta diliyorum sizlere sevgili kovalar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.